Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere bir teşekkürde bulunmak istiyorum. 1000 abone barajını aştık. Hepinize çok büyük saygılarımla birlikte desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler olmasaydınız tabii ki ben bu 1000 abone barajına ulaşamazdım. Şimdi önümüzde yeni bir hedef var. Bir izlenme saati gerekiyor benim canlı yayınlara başlamam için. Bu izlenme saati hedefimize de ulaşırsak, yani videoları atlamadan zıplamadan sonuna kadar izlerseniz canlı yayınlarımız da en kısa sürede umarım başlayacak. Sizlere daha da faydalı olmaya çalışacağım. Konuklu yayınlarımız olacak, özel yayınlarımız olacak. Güzel işler yapacağız diye umuyorum. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi emeklerimin karşılığını alabilmem adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan zıplamadan keyifle sonuna kadar izlemeniz yönünde. Bu videoda gündemimizde 2 basketbol kombinesi olacak, 4 basketbol maçı olacak yani. Ve 2 de futbol karşılaşması ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. NBA'de son dönemde iyi bir ritim bulduk. Peş peşe kazançlar sağlamaya başladık. NBA maçları ile ilgili görüşlerime de sağ üstte bırakacağım butondan veya bu videoyu sonuna kadar izleyip kocaman bir kutucuk bırakırım videonun sonuna. Oradan ulaşabilirsiniz. O videoyu da kaçırmayın derim. 3 tane kombine paylaştım NBA'de. Gerçekten orada da iyi işler yaparız diye düşünüyorum. Tabii ki şans yanımızda olursa. NBA'de şans faktörü çok önemli. Evet, önce basketbol karşılaşmalarımızla başlayalım. Ardından futbol maçlarını çok daha kısa değiniriz. Basketbolları biraz daha uzun tutarız. Burada ilk kombinemize bir tık daha güvendiğimi söyleyebilirim. Euroleague kombinemiz olacak bu. Monaco Maccabi Tel Aviv karşılaşması. Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Monaco bu sezon Euroleague'de çıktığı 17 maçta 6 galibiyet 11 mağlubiyet alırken Maccabi Tel Aviv 17 maçta 7 kez kazandı, 10 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Monaco cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya. Monaco Fransa Ligi'nde çıktığı son karşılaşmada net bir galibiyet, farklı ve rahat bir galibiyet almıştı ayın 26'sında. Euroleague'de ise son dönemde peş peşe 2 mağlubiyet aldı. Aslında burada Olimpia Milano maçının ardından bir kırılma noktası olabilir sezon adına Monaco için. Şöyle bahsedelim. Olimpia Milano maçından önce ve sonra. Monaco Olimpia Milano karşısında 65-71 kaybederken Mike James takımın yıldızı ilk periyodun sonunda kenara gelmiş.
Ve koçla kavga etmişti ardından. Bu maçın ardından koç takımdan, Mitrovic takımdan gönderildi. Yerine Sasha Obradovic geldi. Mike James'le yaşanan bu tartışmanın ardından, Mitrovic'in gönderilmesinin ardından takımın baş antrenörlük koltuğuna Sasha Obradovic geldi. Çok tecrübeli bir baş antrenör. Mike James'le olan uyumları Zalgiris Kaunas deplasmanındaki karşılaşmada dikkat çekti. Burada Mike James takıma maçı getirmişti Rob Gray'in etkili performansıyla birlikte. Rob Gray geçtiğimiz sezonun 7 Days Euro Cup'taki MVP'si. Bu sezon Mitrovic'ten kesik yemişti. Son maçlarda süre almıyordu. Sasha Obradovic'in göreve gelmesiyle Rob Gray 21 dakikaya yakın sahada kalmıştı Žalgiris maçında. Belki maç sonunda peş peşe iki serbest atış kaçırdı. Maç uzatmaya gitti Ulanovas'ın topu tiplemesiyle ama Gray 12 sayı 3 rebound 1 asistle etkili bir performans ortaya koymuştu. Mike James de bu baş antrenör değişikliğinin ardından 20 sayı 5 rebound 14 asistle hem kariyer asist rekorunu kırdı. Bencil bir oyuncu olmadığını en azından kendi çapında ispatladı. Belki çoğumuz tarafından, ben dahil, Mike James öyle düşünülmüyor. İki ucu keskin bıçak bir oyuncu, gününde olduğunda size maç kazandırır ama gününde olmazsa size maçlar kaybettirir. Takımın ilerleyen haftalardaki performanslarına da bir maçta yaptığı bir hareketle doğrudan etki edebilecek bir oyuncu. Gördüğünüz gibi baş antrenörü değiştirdi Mike James. Adamın etkisi çok değişik yani bu takım üzerinde. Zaten sezon başında Monaco'ya gelmesi de büyük sükse uyandırmıştı. Mitrovic tarafından kendi kuyusunu kazdı şeklinde yorumlanmıştı. Öyle de oldu. Mitrovic bu takımda başarılı sezonlar geçirdi. Monaco'nun peş peşe Fransa Ligi'ndeki başarılarında, Euro Cup'taki o büyük başarısında, şampiyonluğunda başroldü koç. Ama Mike James'in ardından takımdan ayrıldı işte. Ayrılmak zorunda bırakıldı biraz da. Monaco bu kısa süreli etkinin ardından, Žalgiris karşısındaki galibiyetin ardından önce lig maçında Limoges'e kaybetti. Sonrasında da Euroleague'de peş peşe kötü sonuçlar ardı sıra geldi. Zaten çift maç haftasında Zenit'e mağlup olmuşlardı ama iyi oynayarak kaybetmişlerdi. Bu maçı belki bir mağlubiyetten sayamayız. Biraz daha koçla uyum sürecinden sayarız ama Alba Berlin karşısında çok da iyi oynadıkları söylenemez. Savunma zaafları olan bir takım bir kez Monaco. Bu maçta Alba Berlin'de Ben Lammers'tan 18 sayı yemişlerdi. Yani siz düşünün. Mike James Alba Berlin karşısında 25 sayı 3 rebound 8 asistle etkili bir performans ortaya koydu. Donatas Motiejunas beklenmedik bir katkı ortaya koydu. 17 dakikada 23 sayı 2 rebound üretti ki son maçlarda öyle çok da formda olduğunu söyleyemeyiz Motiejunas'ın. Basit pozisyonları bitirme konusunda zorlanıyordu. Yine NBA patentli bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu ama artık o eski potansiyelinde değil. Maçlara dokunabilecek bir oyuncu değil. Yine de Alba Berlin maçında etkili bir iş yapmıştı. Paris Lee, Obradovic'in baş antrenörlük koltuğuna getirilmesinin ardından o da rotasyonda süresi azalan isimlerden birisi. 19 dakikaya yakın bir süre sahada kaldı ama her zaman ben bu kadar süre alabileceğini düşünmüyorum Obradovic takımın yönetimindeyken ki bu da bence Monaco adına iyi.
Takımın hücum temposunun yükselmesine, en azından seyir zevkinin yükselmesine maçlarda neden oluyor. Maccabi Tel Aviv cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Euroleague'in en formsuz takımlarından birisi, hatta birincisi diyebiliriz onlar için. Son 7 maçlarında da sahadan mağlubiyetle ayrılmıştı İsrail ekibi. Çift maç haftasında önce Fenerbahçe Beko'ya 90-79 kaybettiler İstanbul'daki bu maç daha da farka gidebilirdi aslında. Ardından Anadolu Efes karşısında 78-92 kaybettiler. Hem de kendi evlerinde kapalı gişe oynanan karşılaşmada. Maccabi'nin en önemli özelliği seyirci desteğidir. Burada seyirci desteğine rağmen farklı kaybetmişlerdi. Scottie Wilbekin 10 sayı 2 rebound 4 asistle oynamıştı Anadolu Efes karşısındaki Shane Larkin'le özel bir rekabeti olduğunu da her zaman biliyoruz. Milli takıma o milli ara penceresinde geçtiğimiz haftalarda hem Scottie Wilbekin hem Shane Larkin çağrılmıştı Belarus ve Büyük Britanya maçlarının oynanması için. Ama Scottie Wilbekin Orhun Ene tarafından yapılan davete eğer o oynayacaksa ben gelmem diyerek icabet etmemişti, reddetmişti. Orhun Ene de ısrarcı olmamıştı. Milli takım böyle hani o oynarsa ben gelmem şeklinde yorumlayabileceğiniz bir yer değildir. Görev ne zaman verilirse oynamanız gerekir. Zaten Türk olmayan bir oyuncuda da bu aidiyet duygusunu çok sorgulayamazsınız. Orhun Ene de Shane Larkin'i seçmişti. Zaten Shane Larkin milli takımda o devşirme oyuncu statüsüne geçtikten sonra seçilen oyuncu konumundaydı. Wilbekin biraz da artık milli formadan uzak kalacak gibi görünüyor. Larkin'le eğer bir aksi durum yaşanmazsa. Keenan Evans'ın performansına değinebiliriz. Takımda işler tıkandığında birinci skor opsiyonu pozisyonuna gelebiliyor. O rolü üstlenebilecek potansiyelde bir oyuncu. Derrick Williams çok tecrübeli. Ülkemizde de izlediğimiz Fenerbahçe Beko formasıyla tadının damağımızda kaldığı bir oyuncu. Pandemi nedeniyle o yarım kalan bir süre seyircisiz de oynanan sezonda Derrick Williams yani keşke bir All-Star yarışmasında, smaç yarışmasına katılsaydı da onu izleyebilseydik. Önemli bir oyuncu gerçekten. NBA tecrübesi olan bir oyuncu ve Euroleague'in de çeşitli takımlarda Bayern Münih'te, Fenerbahçe'de, Valencia'da, Maccabi'de her takımda gittiği her yerde rolünü kabullendirmiş bir oyuncu. Son karşılaşmasında Maccabi Tel Aviv Zenit karşısında bir geri dönüşe yaklaşmıştı. Bu maçta ben Maccabi'den bir reaksiyon beklediğimi de söylemiştim sizlere. Zenit karşısında aslında farklı da mağlup gidiyorlardı ama son periyotta iyi bir reaksiyon, hatta ikinci yarıda iyi bir reaksiyon gösterdiler. 73-71 kaybettiler ki kazanabilecek noktaya gelmişti aslında maç onlar adına. Jalen Reynolds burada performansıyla öne çıkmıştı. O da çok değişik bir oyuncu gerçekten. Canı istedi mi öyle güzel oynuyor ki canı istemedi mi sahada bulunmuyor. Ante Zizic'ten biraz daha süre çalmıştı diyebiliriz aslında bu karşılaşmada Jalen Reynolds. Ante Zizic tabi savunmasıyla değil hücumla öne çıkan bir oyuncu. Bu yüzden Zenit gibi sert bir maçta Reynolds biraz daha öne çıkmıştı rotasyonda ama genelde Ante Zizic daha çok süre buluyor. Buna da değinmemiz gerek.
Maccabi Tel Aviv reboundları çok fazla adamla kovaladığı için geride de boşluklar veriyor, hızlı hücumlar veriyor rakiplere. Yani önemli bir takım İsrail ekibi ama playoff içerisinde yer almak istiyorlarsa savunmalarını toparlamaları gerek. Bu en azından şu anda mümkün değil kısa vadede gibi görünüyor. Bu maçta iki hücum takımının, iki tempoyu seven takımın mücadelesinde Mike James, Scottie Wilbekin eşleşmesinin ayrı bir keyif olacağını, 155.5 bareminin de aşılacağını düşünüyorum. 155.5 üste yönelebiliriz. Olympiakos CSKA Moskova Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Olympiakos bu sezon Euroleague'de çıktı 17 maçta aldığı 12 galibiyet 5 mağlubiyetle 3. sırada yer alırken CSKA Moskova 17 maçta 10 kez kazandı, 7 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Olympiakos içeride oynadığı 9 karşılaşmanın 9'unu da kazandı. CSKA Moskova ise deplasmanda çıktığı 9 maçta sadece 4 kez kazanabildi. Olympiakos çok formda. Euroleague'de çıktıkları son maçta, derbide Panathinaikos'u deplasmanda farka boğdular. 65-84 kazandılar Panathinaikos karşısında. Kırmızıların bu galibiyetinde Kostas Sloukas 16 sayı, 3 rebound, 6 asistle başrol oynamıştı. Sasha Vezenkov 14 sayı, 5 rebound, 4 asist üretti. Tyler Dorsey 18 sayı, 1 rebound, 3 asist üretti ki Shaq McKissick'in 18 dakika sahada kalmasına rağmen ürettiği 18 sayı, 2 rebound da önemli bir katkı olmuştu. Tyler Dorsey'den değinmişken, söze girmişken CSKA ile oynanan ilk karşılaşmada kariyer rekorunu kırdığında sizlerle paylaşayım. Böyle detayları da herkes bilmez. Basketbola ilgisiz ve bilgisiz birçok arkadaş var. Sözde basketbol tahmini üreten böyle adamlara kanmayın. Kuru istatistik üzerinden bilgi veriyorlar. Maç izlemiyorlar. Sorsanız Tyler Dorsey kim diye adamlar bilmez ama basketbol tahmini paylaşıyorlar. Euroleague hakkında fikirleri olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Böyle adamlara da inanmayın. Videolarını izlemeyin bence ama öyle ola ki denk geldinizse de dislike butonuna şöyle bir basmadan da geçmeyin ki daha çok kişiye hitap edebilmesin böyle ilgisiz ve bilgisiz insanlar. Basketbol salt istatistik sporu değildir. Evet, istatistik önemlidir ama sadece istatistikle de olmaz. Takımların hücumlarını bilmek gerekir, setlerini bilmek gerekir. Her baş antrenörün kendi stratejisi vardır. Her baş antrenörün kendi set defterleri vardır. Kimisi hücumda tempoyu yükseltir, kimisi savunmada sertliğe önem verir. Burada oyuncudan çok koç detayları önemlidir. Tabii ki oyuncuların anlık psikolojileri, vereceği reaksiyonlar, bunun yanı sıra potansiyelleri, kabiliyetleri çok önemlidir. 5'e 5 oynanan bir oyunda istatistikten daha çok detaylar önemlidir. Bakın 11'e 11 oynanan futbolda belki bu kadar çok önemli olmayabilir bir teknik direktörün takıma etkisi ama basketbolda doğrudan etkilidir. Bir koç takıma yeni katılmışsa onun uyum süreci futboldaki kadar kısa olmaz. Bunlara tabii ki değinmemiz gerek. Tyler Dorsey'nin rekorundan bahsediyorduk. Laf nereye geldi? Ufak bir sistemde bulunmuş oldum ki yani böyle acayip insanların acayip videoları izleniyor. Adam diyor ki şu takım şu takımdan fazla sayı atarsa maçı kazanır.
Yok artık, böyle bir bilgi de hiç görmemiştim. Garip. Evet, Tyler Dorsey CSKA Moskova ile oynanan ilk maçta kariyer sayı rekorunu kırmıştı. Önemli bir katkı vermişti. Son oynanan Panathinaikos maçı üzerinden değerlendirmemize devam edecek olursak bu karşılaşmada kısalar üzerinden de net bir skor katkısı alabildiğini gösterdi Olympiakos ki Asvel maçında evinde çok farklı bir galibiyet almıştı. Son bölümünde de maçın rotasyonu da gidip tüm oyunculardan katkı almaya çalışmıştı Bartzokas. Burada Kostas Sloukas 6 sayı 4 rebound 5 asist oynadı ama maç erken koptuğu için Yunan Gard'ın çok da sahada kalmasına gerek kalmadı açıkçası. Papanikolaou'yu kazanmak adına önemli bir karşılaşmaydı. Papanikolaou yıllardır aslında o beklentilerin altında kalıyor diyebiliriz. Kendi seviyesinden uzakta görüntüler çiziyor. 13 sayı 6 reboundla bu maçta önemli katkı verdi. Köşe şutlarında çok fazla boş kalan bir oyuncu. O yüzdesini artık eski günlerine, kariyerinin zirve dönemlerinde olmasa dahi yüksek dönemlerindeki günlerine çevirmesi gerek. Ceza şutlarını çok net bir şekilde kesebilen bir oyuncuydu Papanikolaou. Mustafa Fall fiziki performansı onun çok önemli. Ne durumda olduğu çok önemli. Teması sevmeyen bir uzun ama rakiplerin de eşleşmekten çekinebileceği boyu itibariyle canı özelliği biraz daha onun boy avantajını kullanabilmesi. Hasan Martin burada savunma sertliğini oyunda olduğu sürece yansıtabilir sahaya. CSKA Moskova cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmayı iki takım arasında oynanan ilk karşılaşmayı CSKA Moskova 88-82 kazandı. 6 sayılık bir üstünlükleri var şu an için ikili averajda. Son maçında Real Madrid karşısında 71-65 kaybetti CSKA ki Real Madrid bu maça sadece 9 oyuncuyla çıktı. Bu 9 oyuncunun sadece ve sadece 5 tanesi as diyebileceğimiz oyunculardı. Cedric Garuba, Tristan Vukcevic, belki Vukcevic hadi bu sezon biraz süre alıyor. Urban Klavzar gibi oyuncular vardı. Genç takım oyuncuları vardı Real Madrid'de ve CSKA Moskova bu genç oyunculara mağlup oldu. Skor üretmekte zorlanmışlardı. Will Clyburn 16 sayı 13 reboundla double double yaptı. Nikola Milutinov 13 sayı 10 reboundla double double yaptı ama Walter Tavares'in caydırıcılığı arkadaşlar bu double double performanslarının çok da görünmemesine neden oldu. Zaten işin mücadele kısmında çok da etkili değillerdi. Bu istatistik yanıltır insanı. Bu maçta Alexey Shved'in 8 sayı 4 rebound 1 asisti vardı. Shved atamayınca CSKA'da kazanamamıştı genç isimlere karşı. Yani utanç verici bir mağlubiyetti bana kalırsa bu mağlubiyet CSKA adına. Alba Berlin deplasmanında 90-93 kazandılar ama öncesinde UNICS Kazan'a karşı evlerinde bir utanç verici mağlubiyet daha almışlardı. 67-88 kaybetmişlerdi ki maçın ikinci periyodu maçın kopma periyodu olmuştu. Burada OJ Mayo'nun sol köşeden attığı iki tane üçlük var. Maçı UNICS Kazan'a getiren performans olmuştu. Toko Shengelia 20 sayı 6 rebound 2 asist üretti. Shved 13 sayı attı ama yeterli olmamıştı CSKA Moskova adına bu çift haneli skor katkıları. Ben bu maçta Olympiakos'un evinde söyleyecek sözü olduğunu, çok daha formda olduğunu, çok daha bu sezon yüksek özgüvenle oynadığını düşünüyorum. Artı 4.5 handikap desteği de var. Çok tatlı, tadından yenmez, denenebilir diye düşünüyorum.
İlk kombinimiz şu şekilde oluştu. Monaco Maccabi Tel Aviv 155.5 üst, Olympiakos CSKA Moskova artı 4.5 maç sonucu 1. Şimdi ikinci basketbol kombinemize geçelim. Bilbao Basket Unicaja Malaga maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 22.00'da oynanacak bu mücadele. Bilbao Basket bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nde Liga Endesa'da çıktığı 14 maçta 5 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Unicaja Malaga 14 maçta 6 kez kazandı, 8 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Bilbao Basket iç sahada çıktı şu ana dek 7 maçta 5 kez kazandı, 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Unicaja Malaga ise deplasmanda çıktığı 7 maçta 2 kez kazanabildi. Bilbao Basket'in bu sezon kazandığı tüm maçlar iç sahada gelmişti. Bilbao cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son iki maçtan da galibiyetle ayrılarak düşme hattından bir nebze olsun kurtulup çok ufak da olsa bir nefes almış olmuşlardı. Breogan karşısında 83-75 kazandılar ki Breogan sezona hızlı bir giriş yapmıştı aslında. Ardından Gran Canaria karşısında 95-80'lik farklı bir galibiyet aldılar. Önemli bir galibiyetti takıma özgüven aşılaması açısından. Bilbao bu maçta 95 sayı üretirken Angel Delgado'nun 14 sayı 12 reboundluk performansı, double-double performansı önemliydi. Önemli bir uzun zaten Delgado. Önemli bir skor opsiyonu diyebiliriz Bilbao için Delgado'dan bahsederken. Ludwig Hakansson tecrübeli bir şutör. Onun katkısı da yine bu ekipte çok çok önemli. Andre Goodluck bir numaralı skor opsiyonu Bilbao'nun. Ülkemizde de Fenerbahçe Beko forması giymiş, çeşitli rekorlar da kırmış bir oyuncu Andre Goodluck Fenerbahçe formasıyla. Onu yakından tanıyoruz. Yaşı ilerlemesine rağmen Liga Endesa'da hala iyi işler yapabildiğini gösteriyor ki Gran Canaria maçında da 15 sayı 3 rebound 3 asistle mücadele etmişti. Breogan karşısında kazanırken Bilbao 83 sayı üretmişti. Bu karşılaşmada 83 sayının 18'i Rafael Luz'dan gelmişti. Angel Delgado 12 sayı 6 rebound 4 asistle oynamıştı bu maçta. Unicaja Malaga bu sezon beklentilerin uzağında kaldı şu ana dek diyebiliriz. En azından İspanya Ligi'nde, hatta aslında yani Şampiyonlar Ligi'nde de onların grupta lider bitirmeleri gerekiyordu Nijnili Dijonlu grubu. Bunu da aslında başaramadılar ve Cluj-Napoca ile bir eleme etabı oynayacaklar. Orada da beklentilerin altında kaldılar. 3 maçlık bir galibiyet serisiyle acaba toparlanıyorlar mı derken Real Madrid maçındaki mağlubiyet hadi kabullenilebilir bir mağlubiyetti ama ardından Juventud Badalona'yı evlerinde kaybettiler. Skor tehdidi, skor potansiyeli yüksek bir takım Unicaja Malaga. Norris Cole gibi tempoyu seven bir oyun kurucuları var ve bunun yanı sıra Axel Budel gibi, Dario Bruzella gibi önemli oyuncuları da var. Skor tehditleri de var. Tim Abromaitis son günlerde çok formsuz ama buna rağmen yine önemli bir oyuncu, önemli bir skor opsiyonu. Unicaja Malaga'da Yeşiller'de Jaime Fernandez var, Carlos Suarez var, Alberto Diaz var. Pek çok say say bitmeyen yıldız diyebileceğimiz, en azından hani İspanya Ligi'nde kalbur üstü diyebileceğimiz oyuncular Unicaja Malaga'nın kadrosunda. Bu maçta Bilbao'nun işi çok da kolay olmayacaktır ama tempolu bir maç bekliyorum ben. Yine de toplam skorda değil, ilk yarıdan üste yönelmeyi doğru buluyorum. 76.5 bareminden üst denenebilir.
Evet, bir diğer karşılaşmamıza geçelim. PAOK Igokea karşılaşması. Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak bu mücadele. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde PAOK temsilcimiz Galatasaray Nef'in de olduğu grupta 5 maçta 2 galibiyet alırken 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Igokea ise 5 maçta 2 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Burada grubun ikincisinin Ostende ile üçüncüsünün Strasbourg'la eşleşeceğini söyleyelim. İkinci olmak çok çok önemli. PAOK'un Igokea ile oynadığı ilk karşılaşmada 68-64 sahadan mağlubiyetle ayrıldığını söyleyelim. İkili averaj tabii ki bu karşılaşmada işin içine girmeyecek. İki takımın galibiyet sayılarının eşit olma olasılığı şu anda devre dışı. Nymburk'a karşı ise PAOK'un ikili averajda bir üstünlüğü söz konusu. Yani maçı kaybetse dahi PAOK 3. oluyor. Ama kazanırlarsa ikinci olacaklar ve playoff'ta bu ev sahibi avantajı çok çok önemli. Şimdi iki takım arasında oynanan ilk karşılaşma üzerinden değerlendirecek olursak Igokea 68-64 kazanmıştı bu maçı ve Waller'ın 14 sayı 5 reboundu vardı. Radanov'un 13 sayı 7 reboundluk performansı vardı. Belki kısır gibi görünüyor ama tempolu bir maç olmuştu ve maçın ilk yarısında PAOK önde kapatmıştı. Aslında PAOK kazanacak mı demiştik bu maçı fakat kazanamamışlardı. David DiLeo yine etkili bir performans koymuştu. Bunun yanı sıra Malcolm Griffin'in 18 sayı 2 rebound 1 asisti vardı. PAOK'a galibiyet için yetmemişti bu performanslar. Yunanistan Ligi'nde Aris karşısında farklı bir galibiyet aldılar ve üzerlerindeki kara bulutları kısmen de olsa dağıttıklarını söyleyebiliriz. Biraz özgüven kazanmış gibi görünüyorlar. Igokea cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Adriyatik Ligi'nde Cibona Zagreb'i ve Krka'yı mağlup etmeyi başarmışlardı. Onlar da yine biraz özgüven kazanmış gibi görünüyorlar son maçlarda. İki takımın da aslında durumu çok çok kritik Şampiyonlar Ligi'nde. Igokea cephesinden baktığımızda Nymburk'a karşı ikili averajda yine üstün olduklarını görüyoruz. Yani maçı kazanan ikinci olacak, kaybedenin üçüncü olacağı bir karşılaşma olacak. Muhtemelen kazanan da play-in'de ev sahibi avantajını ele geçireceği için yoluna Şampiyonlar Ligi'nde büyük olasılıkla devam eder. Kaybeden diğer turda play-in'de elenir diye düşünüyorum ben. Böylesine de kritik bir mücadele. Bu maç hayati bir maç. İki takım her ne kadar da gruptan çıkmış gibi görünse de. Ben yüksek tempolu, yüksek skorlu bir maç bekliyorum. İlk maçtaki gibi tempo yüksek olacaktır. Ama bu kez bu skora da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Baremler henüz belli değil. En düşük baremden siz üste yönelebilirsiniz. İkinci kombinemiz şu şekilde oluştu. Bilbao Basket Unicaja Malaga karşılaşması için bu İspanya Ligi maçı için ilk yarı üstten bahsettik. Şöyle bir baremi tekrar hatırlayalım. İlk yarı 76.5 üstten bahsettik. PAOK Igokea karşılaşması için de en düşük baremden üste yönelebileceğimizi söyledik. Şimdi bir de futbol kombinem var. Çok uzun değinmeyeceğim futbol maçlarını. Daha kısa kısa geçeceğim.
Fenerbahçe Afyonspor karşılaşması Türkiye Kupası maçı Türkiye saatiyle 21.00'da oynanacak bu mücadele ve A Spor'dan yayınlanacak, açık kanaldan izleyebileceksiniz bu karşılaşmayı. Fenerbahçe'de ligde işler kötü gidiyor. Bir teknik direktör değişikliği de yaşanacak zaten. Yani Jorge Jesus ismi gündemde, Benfica ile yolları ayrılmıştı. Ama gelir mi gelmez mi Fenerbahçe'ye, ne kadar bütçe ister? Yani bunlar tartışmaya açık konular ki Brezilya Ligi'nde yaptıklarıyla, özellikle Libertadores'i de almasıyla biraz daha gündeme gelmişti. Fenerbahçe'ye ben pek gelebileceğini zannetmiyorum ama burada yerli bir teknik adamla da anlaşabilir Fenerbahçe, neden olmasın? İsmail Kartal ismi de kulislerde dönüyor. Garip bir şekilde bence İsmail Kartal da şu anda bu takımı bu durumdan kurtarabilecek bir isim değil ama. Fenerbahçe'de hedef şu anda ligi ilk iki içerisinde bitirip Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılmak olacaktır. Üçüncü takım Konferans Ligi'ne gidiyor. Ve Konferans Ligi de yani çok da hani böyle cazibesi olmayan bir nokta. Hem de sezona ön eleme oynayarak başlıyorsunuz Konferans Ligi gibi bir yerde ve yani sezonu erken açmış oluyorsunuz. Kupayı kazanırsanız eğer hem sezonu bir kupayla kapatmış oluyorsunuz. 8 yıllık kupa hasretine size son vereceksiniz. Hem de UEFA Avrupa Ligi gruplarına doğrudan gitme şansınız doğuyor. Hal böyle olunca sezonu biraz daha geç açabileceksiniz. Fenerbahçe'nin ben kupaya çok önem vereceğini düşünüyorum. Hata yapmayacaklardır Afyonspor karşısında ve farklı bir galibiyete ulaşacakları düşüncesindeyim. Maç sonucu 1 ile 2.5 üst denenebilir. Bunun yanı sıra 3.5 üstte de 1.81 gayet güzel, o da denenebilir, yönelebilirsiniz. Chelsea Brighton karşılaşması Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Premier Lig'de Chelsea çıktı 19 maçta 12 galibiyet 5 beraberlikle 41 puan topladı. 3. sırada kendisine yer buluyor. Liverpool'un averajda gerisinde ama gol yemekte çok böyle kolay kolay gol yemeyen bir takım Chelsea. Brighton ise 17 maçta 23 puan topladı. 9. sırada rahat bir konumda diyebiliriz Brighton için. Chelsea sezon başında iyi savunmasıyla dikkat çekmişti. Sezonun son bölümünde de Leeds United maçını devre dışı bırakacak olursak yine iyi savunma yaptıklarını söyleyebiliriz. Aston Villa karşısında geriye düşüp 3-1 kazanmışlardı. Romelu Lukaku gerçeği var burada. Oyuna girdiği her anda oyuna etkisi oluyor. 46'da oyuna girdi, 56'da gol attı. Görüyorsunuz kafayla şık bir gol atmıştı Romelu Lukaku. Brighton ise ligdeki konum itibariyle rahat olduğu için bu karşılaşmaya da rahat çıkacaklardır. Kafalarında çok fazla soru işareti olmayacaktır. Ben yüksek skorlu bir maç bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda 2.5 üst 1.69 gayet güzel görünüyor. Denenebilir. Brighton'un da gol bulabileceğini düşünüyorum. Chelsea zaten maçın mutlak favorisi konumunda. Evet, futbol kombinimiz şu şekilde oluştu. Fenerbahçe Afyonspor maç sonucu 1 ile 2.5 üst. Chelsea Brighton 2.5 üst. Gayet güzel denenebilir. Fenerbahçe maçında 3.5 üstte de yönelebilirsiniz oran tatmin etmezse. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. NBA videomuzu kaçırmamanızı öneririm. Videonun sonunda sola kocaman bir kutucuk bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.